Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz hem şekli hem de lezzeti şahane bir el açması midye baklava tarifim var. Baklavanın çıtırlığına ve lezzetine eminim sizler de hayran kalacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmiyorum ve hemen baklava tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Baklavamızın ilk olarak şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. Uygun bir tencereye 4 su bardağı toz şekeri alıyorum. Üzerine 4 su bardağı su ekliyorum. Tenceremizin altını en yüksek ayara getiriyoruz. Üzerine çeyrek limonun da suyunu sıktıktan sonra şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Tarifimizde baklavamızı ılık, şerbetimizi soğuk kullanacağız. O yüzden sizler de lütfen ilk olarak şerbetinizi hazırlamakla başlayın. Şerbet yavaş yavaş kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra tencerenin altını kısıyorum ve 20 dakika kaynamaya bırakıyorum. Kıvamlı bir şerbet olması baklavanın çıtırlığı açısından oldukça önemli. Şerbeti 20 dakika kaynattım ve kıvamlı bir şerbet elde ettim. Soğuduktan sonra çok daha kıvamlı olacak. Şerbetimiz soğurken biz de baklavamızın hamurunu hazırlıyoruz. Kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında. Yoğurma kabına ilk olarak bir çay bardağı sütü alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Üzerine bir çay bardağı su ekliyorum. Daha sonra bir adet yumurta ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Alternatif olarak elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Son olarak birkaç damla limon suyu ekliyorum. Ve şimdi tüm sıvı malzemelerimizi spatula ile karıştırıyoruz. Daha sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağız. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Yeteri kadar karıştırdıktan sonra yavaş yavaş un ekliyorum. Bu tarifimde toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Lütfen sizler ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Oldukça yumuşak bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Unun bir kısmını ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Hamur toparlandıktan sonra tezgaha alarak güzelce yoğuracağım. Hamuru yeteri kadar toparladım. Şimdi tezgaha biraz un serpiyorum ve hamurumu tezgaha alıyorum. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Tezgaha serptiğim ve sonradan eklediğim unla birlikte toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Lütfen daha fazla kullanmayın. Spatulayı da içerisinden çıkarttıktan sonra hızlıca hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamurun kolay açılması için güzelce yoğrulması oldukça önemli ve tabii ki hamurun yumuşak olması gerekiyor. Tüm bunlara dikkat ettiğiniz sürece eminim sizler de hamuru açarken zorlanmayacaksınız. Ne kadar yumuşak ve elastik bir hamur olduğunu görüyorsunuz. Yoğurmaya devam ediyorum. Tezgah aldıktan sonra ortalama 2-3 dakika boyunca yoğurdum. Hamuru bu şekilde yoğurduktan sonra bir yarım saat oda sıcaklığında dinlendireceğiz. Daha sonra bezelerimizi alacağız. Güzelce yoğurduğum hamurum artık hazır. Gerçekten yumuşacık, çok güzel bir hamur oldu. Yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerini kapatarak yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Yarım saat boyunca hamurumuzu oda sıcaklığında dinlendirdik. Şimdi hamur kesme kartıyla kenarlarından toparlayarak tezgaha alıyorum. Çok kısa süre hamuru yoğuruyorum ve toparlıyorum. Yuvarlak bir form verdikten sonra ilk olarak hamurumuzu ikiye kesiyoruz. Daha sonra bezeleri daha eşit alabilmek adına hamuru silindir haline getiriyorum.
Ve 8 eşit bezeye ayırıyorum. Kestiğim hamurları hemen yuvarlayarak bir bezin üzerine alıyorum. Diğer hamuru da aynı şekilde bezelere alıyoruz ve bezin üzerine koyuyoruz. Toplamda 8 tane beze elde ediyoruz. Bezelerin tamamını hazırladım ve şimdi nişasta ile yaklaşık bir çay tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Bu şekilde nişastayla açarak yarım saat daha dinlendiriyoruz. Yarım saatin sonunda hemen hamurlarımızı açarak baklavamızı yapmaya başlıyoruz. Tüm bezeleri aynı şekilde nişastayla açtım ve tabağa aldım. Şimdi temiz bir poşetin içerisine koyarak yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Sizlere de tavsiyem lütfen bezelerinizi bu şekilde bir poşetin içerisine koyun. Hava almaması gerekiyor. Aksi halde kurur ve açarken yırtılır. Bir diğer yandan 150 gram tereyağını eritiyorum. Baklavamda hem tereyağı hem de sıvı yağ kullanıyorum. Tereyağını da eritelim ve soğutalım. Sıcak ya da ılık kullanmamız halinde baklavamızda yumuşama ve hamurlaşma olur. Tereyağını erittim. Diğer bir yandan hemen hamurumu açmaya başlıyorum. Bir tane bezeyi tezgaha alıyorum. Kalanların üzerine tekrar poşetle kapatmayı ihmal etmeyin. Şimdi tezgaha biraz nişasta alarak hamuru hemen açmaya başlıyorum. Hamurun kıvamı zaten çok güzel, yumuşacık. Bir de dinlendirdiğimiz zaman kolaylıkla açılacak. Hamuru açmak için ben oklava kullanıyorum. Merdane de kullanabilirsiniz fakat oldukça ince olması çok önemli. Hamuru oklavayla açarken ortasından ziyade kenarlarına bastırarak açmanız gerekiyor. Böylelikle her yeri eşit incelikte olacak. Açılabildiği kadar büyük ve ince olması oldukça önemli. Hamurun ne kadar kolay açıldığını ve hiçbir yırtılma olmadığını sizlere daha detaylı gösteriyorum. Aklınızda soru işareti kalmaması adına videoda hiçbir kesinti yapmadım. Bu baklava hamuru gerçekten çok güzel. Dilediğiniz baklava çeşitlerinde de bu hamuru kullanabilirsiniz. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Hamur açma esnasında lütfen haddinden fazla nişasta kullanmayın. Aksi halde yine hamurlaşma olur. Sadece hamur tezgaha ve merdaneye veya oklavaya yapışmayacak kadar kullanmanız yeterli olacaktır.
Hamuru incecik açtım ve hazırladım. Şimdi eşit olacak şekilde dörde kesiyorum. Daha sonra kenarlardan içeri doğru bu şekilde elimle büzüştürüyorum ve çekiyorum. Uçlarını üst üste koyuyorum. Hem hazırlaması oldukça keyifli bir tarif hem de gerçekten şekli çok güzel oluyor. Son yufkamı da aynı şekilde hazırlıyorum ve kenarlarını üst üste koyuyorum. Bir diğer taraftan 250 gram cevizi rondodan geçirdim ve hazırladım. Şimdi uç kısımlarına bolca ceviz koyuyoruz. Tabi sizler dilerseniz Antep fıstığı veya fındık da kullanabilirsiniz. Tamamına cevizi koyduktan sonra artık baklavamıza son şeklini veriyoruz. Hamuru cevizin üzerine kapatarak gördüğünüz gibi kıvırıyorum ve baklavamı hazırlıyorum. Şekli gerçekten çok güzel oldu ki piştikten sonra çok daha güzel olacak. Diğer kalan hamurlarımızı da aynı şekilde açıyoruz. Cevizini koyarak son şeklini veriyoruz. Hazırladığım baklavayı tepsiye alıyorum. Tepsiyi yağlamanıza gerek yok. Ve diğer kalan hamurları da aynı şekilde hazırlayarak baklavama son şeklini verip tepsiye alıyorum. Baklavaların tamamını hazırladım. Şimdi üzerine dökeceğimiz yağımızı hazırlıyoruz. 150 gram tereyağını eritmiştim. Üzerindeki köpükleri almayı ihmal etmeyin. Aksi halde baklavalarınızın üzerinde siyah siyah lekeler oluşur. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı baklavamıza lezzet, sıvı yağ da ekstra bir çıtırlık katacak. Hazırladığım yağın tamamını baklavaların üzerine döküyorum. Bir diğer taraftan fırınımızı 180 derece alt üst ayara açalım. Fırınımız güzelce ısınsın. Hazırladığımız baklavalarımızı sıcak fırına koyacağız.
Hamurun her yerine gelecek şekilde yağımızı döküyoruz. Baklavanın tüm aşamaları bitti. Önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. Alt üstü güzelce pişene kadar pişiriyoruz. Ortalama 40 dakikanın sonunda baklavalarım pişti ve fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi baklavaların üzerinde en ufak bir leke dahi yok. Fırından çıkan baklavayı yaklaşık bir 10 dakika bekletiyorum ve ilk sıcağına çıkmasını sağlıyorum. İlk sıcağı çıkan baklavanın üzerine buz gibi şerbetimizi döküyoruz. Şerbetin ne kadar kıvamlı ve güzel olduğunu görüyorsunuz. Kıvamlı bir şerbet her zaman baklavanın çıtır olmasını sağlar. Şerbeti döktükten sonra en az 2 saat boyunca bekletiyoruz. Vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Ben video çektiğim ve karanlığa kalmaması için çok fazla bekletemedim. Sizler şerbetini güzelce çektikten sonra süsleyerek servis edebilirsiniz. Süslemek için ben toz fıstık kullanıyorum. Gerçekten toz fıstık da baklavamıza çok yakıştı. Çıtır çıtır midye baklavamız artık servise hazır. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Baklavamı hemen servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Ne kadar çıtır olduğunu ve içinin ne kadar güzel piştiğini sizlere daha detaylı göstermek istiyorum. Sizlere de tavsiyem lütfen tarifimi denediğinizde hem vermiş olduğum ölçülere sadık kalın hem de belirttiğim detaylara lütfen dikkat edin. O zaman inanıyorum ki sizler de bu şekilde güzel sonuç alacaksınız. Çıtır çıtır baklavamız artık servise hazır. İçinde gördüğünüz gibi hiçbir hamurlaşma yok. Cevizini de koyarken lütfen bol koyun. Böylelikle çok daha lezzetli olacak. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.